Aziz milletim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz dördüncü yıl dönümü ve öncelikle çocukların, sonra hepimizin bayramı olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı büyük bir heyecanla kutluyoruz. Ulusal egemenliği en üstün değer addeden Gazi Meclisimiz, milletimizin bir araya gelerek tarihi bir başarıya imza attığı o zorlu günlerin en büyük eseridir. Meclisimiz, Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda geleceğimizi güvence altına almaya durmaksızın devam edecektir. Birliğimiz ve bağımsızlığımız tehdit altındayken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir istiklal ve kuruluş manifestosu olarak kurulmasıyla birlikte Cumhuriyet'in de temelinin milli iradeye bağlı kılınacağı ilan edilmiştir. Zorlu koşullarda kurulan meclisin kapsayıcılığı ve temsil kabiliyeti dünyaya örnek olmuştur. Darbelere ve hain darbe girişimlerine direnerek demokrasiye bağlılığını göstermiş halkımızın güçlü desteğiyle çalışmalarımızı biz de ara vermeden sürdürüyoruz. İnsan onuruna yakışır şartlara sahip, refah ve barış içinde bir toplumun fertleri olmayı sürekli hedef haline getiren milletimizin emanetine sahip çıkmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere hem cephede savaşan hem de birinci mecliste milletimizi temsil eden arkadaşlarını, bu yüce mecliste hizmet etmiş ve etmeye devam eden milletvekillerimizi bu vesileyle bir kere daha minnetle anıyorum. Ebediyete intikal edenlerin ruhları şad olsun. Gerek ülkemizin çocuklarının, gerek misafir ettiğimiz dünya çocuklarının bayram sevincine şahit olmanın mutluluğuyla yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyor, huzur içinde daha nice bayramlara ulaşmayı temenni ediyoruz.